Evet, selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Sıfırdan Hayat kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik versin istiyoruz ve biz de bugünkü vlogumuzu başlatıyoruz diyelim aslında ama şöyle bir şeyle sizlerle konuşacağız. Hani biz bir haftadır falan yokuz. Burada kalıyoruz. Tokat'tayız. Oteldeyiz. Annem, ben, Şenay. Oğlumuz şu an tedavi görüyor. Ufak bir rahatsızlığı var. Hani şöyle değil. Sadece hastanede tedavi görüyor. Yani yeni doğum olduğu için biz de köyden gelip gidemediğimiz için öyle bir e, yat, yatırmasını yatırmalarını istediler. Antibiyotik tedavisi alıyor. E, şu anda buradayız. Hani Tokat'ta olduğumuz için pek ilgilenip kanala video atamıyorum. Öyle bir kısa bir videom var. E, onu izlerseniz sevinirim inşallah bundan sonra. Bizleri merak edenler için de herkese çok teşekkür ederim. Gayet iyiyiz. Herhangi bir problem de yok Allah'a şükür. Dediğimiz gibi hani öyle bir ufak bir tedavisi var oğlumuzun. Ondan sonra Allah'ın izniyle tekrardan sizler olmaya devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bizleri sorduğunuz için de gerçekten çok teşekkür ederiz. Allah'a emanetsiniz.
Çocuğun çamaşırına kullanmıyor.
He.
Bunu bir giyer şey.
Yaparım.
Çamaşır yani hani korsun.
Anladım anladım biliyorum.
Temizini de koyabilirsin. Yahut kirlisini koyabilirsin. Anladın?
Aha.
Tamam değil mi?
<laughs>
Bebeğimize böyle bir şeylerini aldık.
Öbürü beyazı da koy, koyuyorum değil mi onu? Hala bak.
Çamaşırlık aldık.
Şunları da şöyle aldım ya. Hani çok olsun dedim hep makineye az az atayım.
Ama
Bunu yaptı.
Bunu ben aldım.
Şey de, anne bunu al.
Babası.
Al oğlum dedim, seni mi koyayım?
<laughs> Altını altını değiştirirken kullanın işte.
Bunları dedim ben işte Şenay.
he he anladım anne. Burada bulamadıydım.
Orada bile kız bunu kaç yerde soruşturdum. Hem bu bulunmuyor bu.
Hmm.
Birini büyük, şu büyük şimdi.
Niye öyle diyor?
Şunu kullanın bak.
He.
Yıkar ikisini de. Sayarak bunları. Böyle kulak çabuk acaba dedim, var mı yok mu lazım olur. Var mıydı?
Çocuğu mu?
He. Çocuğa bize neyse.
Yoktu.
Fark etmiyor.
Anam ama çocuk olan temizleyemem ondan. <laughs>
<laughs> Büyüdün mü yaparsam?
Şu çocuğun adı hani şurup vereceğiz ya.
Korkarım. He.
Şunlar benim ilaçlarım.
En rengi de bu.
Turkuaz'ı ben aldım. Çok çok seviyorum turkuaz'ı.
Güzelmiş ama rengi.
Aa, şöyle bir elbise bulsam alacağım.
Ve ay, o, o ya şey açarızın şeyin içine. Çok güzel bir şey. Bunlar, onları şimdi giyiniyor bak daha şuklu. Hepsinde kullan geride varsa onları mesela giydir ki ma makine hani çoğalsın hepsini birden at.
Giydi giydi. Şeyli.
Tak tak şey de. Ne oğlum?
Mavi oğlum.
Sus. He, sana elbise aldık bak.
<laughs>
Uy.
Çok yaşa.
Aha.
Hafiften gribi var. Çok hafiften.
Bu da güzel değil mi?
He.
Hmm.
He. Giydirmesi kolay.
Oğlum.
Şunu da ben gidip yürüyeyim diye ip aldım ona.
Hiç annem hiç Elif ile örerken görmediydi. Bir şey
Es-
Aynen.
örerken görmedi.
Evet.
eskiden çok arardı.
Annem annem kollar kalmış. Doktor dedi ki ne kadar elbise yaptırayım diye soruyor.
Annem de rahatsız bu arada. Değerli takipçilerimiz. Yastığın nasıl anne?
Bir sürü baksana bir poşet ilaç. Şu yastık da benim.
Fıtıktan şüpheleniyorlar.
Hiç halası kullanmadın hani ilaçları.
Ben ilaç kullanırım ben ilaç Değil mi?
Anneme ortopedik yastık aldım.
Neymiş, neymiş, neyse. Ha bunca ne kadar mı bu?
iki yüz otuz lira.
Ne kız?
İyi olan ne? Olmaz.
Aç komple yırt her.
Onu yıka yıka aç aç, onu fark etmene gerek yok da. Değişik olsun diye dedim ben çok ama burada yana. Bir de şapkaları özellikle yumuşak aradım.
<laughs>
Hı. Dursun soğan arayıptır. Babam.
Amine mi?
Babam babam.
Ha.
Bu ince ince güzelmiş.
Babamınkiler arıyor. Evet. Peki bak bak abi. Mesela hani şöyle şeyde sayarı at, şey derken hani güzel şey olur.
Hı hı.
Yumuşak yani bunlar.
Hele atlet.
Bak hele o hiç güzelmiş bak.
<laughs>
He.
Yandan açılma mı?
Yok şey normal.
Yok, kafasından giydirmeli o. Bunlar hep olur şimdi bak. Bunlar hep şey. Ne, neredeyse.
Kafası. E ya bunlar yumuşakmış anne bak bunlar.
Özellikle vallahi onu baktım elimle açtırdım adı şeye.
<laughs>
Abla dedi bak. Hani Kur'an'ın uçun dedi açmıyorum ben alacağım dedim. Aç bir bakayım.
Mendilimiz de var.
Mendili.
Bir bunumuş.
Alo. Alo.
Bak bağlamalı güzel olur. <laughs>
Hmm.
Hangisi?
Şu bağlamalı.
İşte ben onu araydım öyle.
<laughs>
Ne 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 ne. Deden arayayım ben.
Takalımız.
Dedenle hiç uğraşamam şimdi.
Annem. <laughs> Ufuk.
Öbürlerinde yok değil mi?
<laughs>
<laughs> Donu.
He, bayağı bir şey var bunun.
Bir ara çıt çıtıydı bunlar şey. Hem çıt çıtı var hem atlet işi.
He.
<laughs>
Titonu bile varmış bak. He.
Babaannene teşekkür et hadi. <laughs>
Babaanneye daha teşekkür ederim. Siz teşekkür ederim. Ay babasının kesesine. Uy. Niye gideceksin ya?
Bunu da yıkayayım da ilacı bunu da vereyim ona.
Grip grip oldu yavrumuz grip.
Evet ya hafif. Doktor dedi ki ama hafiften var diye bir şey olmaz. İlaca da şimdi ilaç vermeyelim şimdi dedi.
Bence de mantıklı. Anne sütüyle iyileşecek işte.
Hı. Şu anda oğlan kucağımda uğraşayım. Seninle sonra konuşak hadi.
<laughs>
Durmuyor durmuyor bir sonra. Tamam ben arayacağım hadi. Hadi.
Bunları kısayla atayım.
Şimdi bunların hepsini yıkanacak tekrar. Değerli takipçilerimiz.
Ne ya sen de sus ya sus. Şunu da mavisini çektim mi mavisini bulamadım.
İyi olsun.